Bahçemizdeki ağaçları tanıtıyoruz. İlk ağacımız keçi boynuzu ağacı. Keçi boynuzu veya harnup baklagiller familyasından olup Akdeniz ikliminin hüküm sürdüğü yerlerde doğal olarak yetişen ve meyveleri yenen, her dem yeşil çalı ya da ağaç formunda olan bir bitki türüdür. Uzun ömürlü, sert ve koyu yaprakları olan bir ağaçtır. Ayrıca pekmezi de evde doğal olarak yapılabilir. Burada gördüğünüz şey keçi boynuzudur. Sıradaki ağacımız portakal ağacıdır. Portakal ağacı yaprak dökmeyen, elli ila altmış yıl verimi olan bir ağaçtır. İyi bakımlı olan bazı portakal ağaçları yüz yıl veya yüz yıldan daha da fazla yaşayabilir. Portakal bitkisi Rutaceae familyasına aittir. Çiçekli bir ağaçtır. Portakalın faydaları şu şekildedir. Kış hastalıklarına karşı koruyucudur, güçlü antioksidan özelliğine sahiptir. Bağışıklık sistemini destekler, sindirim sistemini düzenler, kalp sağlığını korur. Son tanıtacağımız ağaç turunç ağacıdır. Turunç, Akdeniz'e kıyı ülkelerde, Güneydoğu Asya kıyılarında yetişen, kışın yaprağını dökmeyen ağaca ve bu ağacın portakala benzeyen fakat suyu acımtırak olan meyvesine verilen addır. Bu gördükleriniz ise ekeceğimiz ağaçlarımızdır. Birçok çeşit vardır: portakal, limon, ayva, zeytin ağacı ve bunlar gibi birçok çeşit ağacımız vardır.